Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Hızlıca ve her gün sizlere iki iki olmak şartıyla T bir komutan rehberleri devam ediyor. Bugünkü rehberimizde Dwalin var. Kafa komutanlarımdan biri. Oynuyorum ve yeni sezonda da oynamaya devam edeceğim. Ve belli bir item dizilimi var. Bunları da hemen sizlerle beraber yapıyoruz. Onun için almış olduğum bir Khazad-dûm. Ve bu sezon bir tane daha sarı item gelirse buradan kendisini beş yıldıza atacağım bir Khazad-dûm arkadaşlar. Hatta onu da size şöyle göstereyim. Görmek isterseniz. Bakın arkadaşlar, çat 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 çat. Acımayacağım. Bir tane daha gelsin, bam. Direkt Khazad'ı altı beş yıldızı atacağım. Otomatikman altmış üç strength'e yükselecek. Ve Dwalin patlatmaya devam edecek arkadaşlar. Tabii ki de Khazad-dûm'unu veriyoruz. Benim kullandığım mantıken bana doğru gelen zırhlardan biri gözcü zırhı. Çünkü kuvvet komutanı Dwalin artı hız komutanı odak olaraktan görülmediği için ve paçayı kurtarma veriyorum. Komutan hasarı vurduğu için hasara gidiyorum arkadaşlar. Gene bir tam miğferimiz var. kırk beş strength basıyoruz. Ve hit lane'imiz var. Fakat eğer ihtimal olursa ve Dwalin için belki davula geçerim arkadaşlar. Ordu hızı hem yüzde iki veriyor. Artı on yani beş yıldız yaparsam Moria'nın davullarını hit lane'den daha iyi bence. Çünkü hem komutana da hız veriyor diye düşünüyorum. Şimdilik hit lane'imizi veriyoruz arkadaşlar ve bu şekilde bir statlara erişiyoruz. Gelelim skill dağılımına. Şimdi Dwalin oynuyorsanız kafadan fullleyeceğiniz ilk yer Durin kanıdır. Neden? Hem komutanın savaş esnasında beceri hasarını yükseltiyor ve on beş kuvvet veriyor. Bunu direkt kafadan fullüyorsunuz arkadaşlar. Kötülere karşı oynasanız, iyilere de karşı oynasanız yapmanız gereken işi Durin kanını fulllemek. Arkasından kasırga, tabii ki de gene fiziksel hasar amaç. Devam edelim her şeyinle. Tabii ki de gene amaç fiziksel hasar. Çünkü Dwalin komutan hasarı vuran bir komutan arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dönelim. Yalnız daha fullüyoruz. Neden? Ordunun alınan aldığı fiziksel hasarı azaltıyor ve yakma hasarını yüzde elli yapıyor. Kötülerle de savaşsanız, iyilerle de savaşsa, savaşsanız yalnız daha fulllemeniz lazım arkadaşlar ve fiziksel hasarı eksi yüzde on beşe kadar düşürmeniz lazım. Buraya kadar yeterli. Sonrasında geriye kalan yirmi iki stat point pointiniz var. Burada zaten uzun sakal ve dev avcısı var. İkisi de işinize yaramaz. Ne yapacaksınız? Deneyimli savaşçıyı fulleyeceksiniz arkadaşlar. Hemen akabinde yüzde on yakın dövüş birimlerine verilen karşı hasar yüzde on. Ne oldu? yedi stat pointiniz kaldı. Kendi terimime göre Dwalin'de müzisyene iki veriyorum.
Neden? Buradan mantıklıyı açabilmek için. Tek bir ihtimalle yani yüzde on yedi nokta bir H P geri kazanır ve müttefik birimlerde tüm zayıflamalar, zayıflatmalar kalkar demiş. Buna bir tane vermeniz sizin için ideal olur arkadaşlar. Benim için ideal. Böyle düşünüyorum ben. Burada rahatlamaya vermeniz yok, gerek yok. Deneyimli savaşçıdan sonra dört tane stat pointiniz kalıyor. Eğer saygınlığınız onsa işbirliği ve avlanma var. Bana soracak olursanız işbirliğini fullemeniz sizin için daha büyük fayda sağlar. Skill'leri bu şekilde verirseniz iyilerle de savaşsanız, kötülerle de savaşsanız ver yansın gitsin. Ölüsü çıkartacağı hasar iki yüz elli K. İstediği komutanla çarpışır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelelim dizilimine. İtem bitti. Şimdi ordu dizilimine bakacağız. Mücadele diyelim. Git diyelim. Şuradan hemen Dwalin'imizi seçelim arkadaşlar. Hop Camanakko. Ne vereceksiniz? Geçen sezon balta atıcı ve muhafızları veriyordum. Hata ediyordum. Bu sezon öyle bir niyetim asla yok. Full muhafız basacağım ve vereceğim komutan sadece muhafız olacak arkadaşlar. Tek başına yeter. Gerisine gerek yok. Bu şekilde verin, savaşmaya devam edin. Yani balta atıcısını koyacaksınız, arkadan muhafızı koyacaksınız. Lüzumsuz. Kimi koyarsanız koyun arkadaşlar. Bu şekilde verdiğiniz zaman yeterli. Ha gidip e, Balrog keseceksiniz, ejderha keseceksiniz ki Dwalinler Balrogçu ejderhacı. Azar, çok hasar vurup az komutan kaybediyor ki oyun başında herkes genelde e, fazla hasar vurabilmek için Dwalinlerini kasıyor. Ki ben de öyle yapıyorum yeni sezona başladığımız zaman. Bu sezonda yanılmıyorsam Rohan olacağımız için e, Eowyn ve Gandalf ve Dwalin'im var. üç komutan kasacağım arkadaşlar. Hızlı ve seri bir şekilde. Tabii ki de kafa komutanım Eowyn olacak. Atlı birimlerle oynadığım için ve az hasar alabilmek için. Ama Gandalf'ı da kasıp e, Balrog'u veya oradan e, ejderhaları falan rahatlıkla alacağımı düşünüyorum. Bu şekilde Dwalin'imizi çalıştıracağımızı düşünüyoruz arkadaşlar. Ha bunun ekseriyet yanında ne olabilir? Sonuçta bir savaş baltamız daha var. Verebiliriz. Sonuçta kuvvet kırk sekiz dört aşağı ama deri yüzme veriyor. yüzde yirmi beş. Ama yarma etkisi diğerinden daha iyi. İşte bu şekilde verdiğimiz zaman üç yüz yetmiş yediye düşür ama bana sorarsanız Khazad-dûm'un olması daha daha iyi. Sadece içimde kalan Moria'nın davulları zaten elimde bir hitlane olduğu için bunu bu şekilde kurtaracağımı düşünüyorum. İşte bekliyoruz şu anda, göreceğiz. Moria'nın davullarını patlatacağım büyük ihtimal. Hatta da patlatsam mı diye düşünüyorum. Bence bunu da siz değerli kardeşimin, kardeşlerimizin önünde bakalım. Bence Hitlane'i Moria'nın davullarıyla değiştirebilir miyiz ya? Tekrardan bir bakalım bakalım.
Yani onarma veriyor. yüzde altmış H P yenileme. Davulumuz var. Kuvvet, odak, hız, yakın dövüş, ordu hasarı demiş. Ordu hızı artı iki. Bence bunu çıkartalım arkadaşlar. Bence Hitleyin lazım değil. Bunu da zaten oynayacağımız komutan belli. İki tane de itemimizi alacağız. Alalım onları da. Gönder gitsin. Evet. Fazladan artanlarımız da var. Heh. Şimdi oldu. Çiçek. Alt özelliği yok ama kolay gelenlerden gelir. Hitleyin alt özelliği yoksa da değişen bir şey yok. Bu şekilde daha iyi oldu. Neden? Şimdi ekstradan on sekiz hız aldık arkadaşlar. Odaklamadan altı kaybettik. Ama komutan hızı on sekizde aldık. Ordu hasarı yakın dövüş yüzde üç aldık. Ordu hızı zaten olması gereken asker ivediği aldık. Artı iki. Davul yakalarsak basarız. Gene burada onarma veren Hitleyn'imiz var. Fazladan kalan aksesuarımız var. Kalsın, lazım değil. Belki başka bir şeylere basabiliriz. Belki başka bir şeye ihtiyacımız olur. Şu an için lazım değil. Ve böyle bu şekilde Dwalin'imiz hazır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım iş görür.